Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamada Adalet Bakanlığı'na yirmi bin personel alınacağını duyurdu.
Adalet hizmetlerinin daha hızlı, daha etkin ve daha ulaşılabilir hale gelmesi amacıyla ilave bir adım atıyoruz. Zabıt katibi, destek personeli, infaz koruma memuru ve diğer ünvanlarda peyderpey toplamda yirmi bin yeni personel alımı yapıyoruz. Adalet ailesine katılacak her bir kardeşime şimdiden başarılar diliyorum.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasına ilişkin sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Bakan Tunç yaptığı paylaşımda, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, kabine toplantımızın ardından yaptığı açıklamalarda Adalet Teşkilatımıza yirmi bin yeni personel alımı yapılacağı müjdesini aziz milletimizle paylaştı. Adalet hizmetlerimizin etkinliğini ve sunumunun kalitesini daha da artırmak amacıyla zabıt katibi, destek personeli, infaz koruma memuru ve diğer ünvanlarda peyderpey toplamda yirmi bin yeni personel alımı yapacağız. Hukukun üstünlüğünü esas alan, gecikmeyen ve öngörülebilir bir adalet sistemi vizyonuyla yürüttüğümüz çalışmalarda desteğini hiçbir zaman esirgemeyen, adalet politikalarımızın hayata geçirilmesinde her zaman yanımızda olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyorum. Gücümüze güç katacak yeni çalışma arkadaşlarımıza adaletin tecellisi yolunda şimdiden başarılar diliyorum. Adalet Teşkilatımıza, ülkemize ve milletimize hayırlı olsun ifadelerini kullandı.